Yanlış bir ayrıma tabi tutuyorlar. Türk-Kürt ayrımı doğru bir ayrım değil. İki tane çok gerçek bir ayrım var. Birincisi fakirler, zenginler, gelir dağılımından kaynaklı bir doğal ayrım. Diğeri de yaşam tarzından kaynaklı bir doğal ayrım var. Müslümanca yaşamak isteyenler ve Müslümanca yaşamak istemeyenler, hatta Müslümanca yaşamanın bu ülkeyi geri getirdiğine inananlar. Tayyip Erdoğan'la ilgili bir dönem aşırı derecede fazla kutuplaştırıyor sözü vardı mesela. O zamanlar şey derdim, doğru kutuplaştırıyor çünkü tek kutuptu bu ülke. Diğeri yok sayılmıştı. Kürtlerin kaderini bütün Müslümanlar yaşadılar ya zaten. Ama Kürtler iki defa yaşadılar. Hem Kürt olduğu için hem Müslüman olduğu için. İlk defa bir kutup meydana getirince kutuplaştırıyor oldu. Aslında tek tip olan bir toplumu değiştiriyor diye bir itham vardı o dönemde. Hayat tarzına müdahale diye bir söylemleri vardı. Aslında artık eskisi gibi hayat tarzına müdahale edemediği için rahatsız oluyordu. Bunu hayat tarzıma müdahale ediyor veya edecek diye ifade ediyordu.